Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kahvaltılık tarifle geldim. Kahvaltıya gerçekten çok yakışıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Dilerseniz hemen yapımına geçiyorum. Tarifimde 2 tane yumurta kullanıyorum. 1 çay bardağı da süt ekleyelim. İlk önce bu iki malzememizi güzel bir şekilde çırpalım. 2 dilim beyaz peynir kullanıyorum. Ezerek ekleyelim. Çatal yardımıyla ezdikten sonra peynirimi üzerine ekliyorum. Sonrasında da 1 yemek kaşığı da doğranmış maydonoz ekleyelim. Baharat olarak ben tuzunu çok az ekledim. Çünkü peynirim tuzluydu. Ona göre eklersiniz. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, birazcık da kekik kullandım. 2 yemek kaşığı da unumuzu ekleyelim ve daha sonrasında da pürüzsüz hale gelene kadar çırpalım. Tavama 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum ve yumurta fırçasıyla her tarafına yaydırdıktan sonra da ocağımı yakıyorum ve yağımız kızdıktan sonra da üzerine hazırlamış olduğumuz harcımızı dökelim. Kaşıkla böyle eşit bir şekilde yaydırdıktan sonra da üzerine uygun bir tane kapak kapatalım. Ocağımız hızlı yanmasın, kısık ateşte pişirelim. Kısa bir süre sonrasında da kontrolünü yapıyorum. Böyle kaşıkla üzerine sürün. Kaşığınız temizse, üzeri kurumuşsa ters çevirelim. Ben ters çevirirken kapağımı kullandım. Sizler isterseniz üzerine uygun bir tane tabak kapatarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Alt kısmı birazcık daha hızlı pişiyor. Kontrollü bir şekilde pişirelim.
Kontrolünü yapıyorum. İyice kızardıktan sonra ben diğer tarafını birazcık daha kızarmasını istiyorum. O yüzden tekrardan çevirdim. Birazcık daha pişirdim. Sizler için yeterliyse bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Daha sonrasında da ocağınızı kapatarak afiyetle yiyebilirsiniz. İstediğim kızarıklığa geldikten sonra da yarısını üzerine kapatıyorum. Sonrasında da servis tabağıma alıyorum. Görüntüsü kadar lezzeti de gerçekten muhteşem oluyor. Tarifim 2 kişiliktir. Sizler kişi sayınıza göre artırarak yapabilirsiniz. Videolarımın etkileşimi için lütfen videolarımı atlatmadan izleyelim. Zaten kısaltabildiğim kadar kısaltıyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.